Sayın Müferra Şinik, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milletvekili Sayın MAKÜSTEB Başkanı Hüsrev Emin, değerli delegeler Makedonya. Milli marşlarımızın okunmasına geçme. Teşekkürler. Hayır diyenler kırmızı. Bir
Hayır diyenler? Çekimser? Hayır diyenler? Bir hayır.
Anavatanımı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuran Yiğit Selanikli Atatürk ve dava arkadaşlarına ve selam olsun ana yurdum günden güne yücelten mazlumların sesi mert uzun adam Recep Tayyip Erdoğan'a.
Özellikle bu kırılgan dönemde parti olarak dik durabilmemiz ve doğrularımızdan vazgeçmememiz hayati önem taşıyor. Bir hafta önce seçimlerden çıkmamıza rağmen Türk Demokratik Partisi ilkelerine ve tüzüğüne bağlı kalarak bugün olağan kurultayını düzenliyor. Bu da bizim ne kadar ciddi ve ilkeli bir siyasi oluşum olduğumuzun bir kanıtı.
Seçilecek başkan ve tüm yönetim kurulu üyelerine ve teşkilatı temsil edecek tüm üyelere şimdiden tebriklerimi sunmak isterim.
Да ви посакам успешна работа, да ви пренесам поздрави од нашиот претседател, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Никола Груевски. Имате срдечни поздрави од мене.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sevgiler, selamlar getirdim.
Makedonya Türklerinin tek adresi olan Türk Demokratik Partisi kurulduğu günden bu yana gerek parti içi gerekse devlet ile olan ilişkilerinde demokratik teamüller ile Makedonya siyasetine kazandırdığı birikimler bütün kamuoyu tarafından bilinen bir gerçektir.
Öncelikle bugün burada icra ve idrak etmiş olduğumuz Makedonya siyasi tarihinin en köklü geçmişine sahip olan ve bu geçmiş sırasında soydaşlarımızın sesi ve savunucusu olmuş Türk Demokratik Partisi'nin 9. Olağan Kurultay'ın bütün Türk Demokratik Partisi delege, üye ve sempatizanlarına hayırlı olmasını diliyorum. Yeni bir günde yeni bir dirilişin destanını yazmak, yepyeni ümitlerle coşmak üzere bugün burada bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugün burada yine biriz, bugün yine hepimiz beraberiz. Makedonya Türklüğü'nün gözü kulağı bugün bu salondadır. Makedonya Türklüğü'nün kalbi bugün bu salonda atmaktadır. Ve tüm soydaşlarımızın bu salondan duyulacak olan mesajlara kilitlenmiştir. Makedonya Türkleri bugün buraya akmış, yurdumuzun her köşesinden değerli dava arkadaşlarım bugün Üsküp'e dolup taşmıştır. Ben de bu salondan Üsküp'ün iki tarafını birleştirdiği gibi gönülleri de birleştiren Taş Köprü'nün yan tarafından Anadolu ile Rumeli'yi birleştiren Yahya Kemal Beyatlı'nın memleketi güzel Üsküp'ten hem Makedonya Türklerinin her bir neferine hem de koca Türk dünyasının her bir mensubuna en derin muhabbetlerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Saygıdeğer Makedonya Türkleri, çeyrek asırlık tarihinde sürekli soydaşlarımıza hizmet etmek üzere çalışmış olan partimiz siz değerli halkımızın eseridir. Emin olun ki 25 yıldır hep birlikte sahip çıktığımız bu dava siz değerli TDP'cilerin destekleriyle varlığını sürdürecektir. Bizler bu onurlu davaya hizmet eden kişiler olarak bizden sonraki kuşaklara daha iyi bir memleket ve şanlı bayrağımızı daha yükseklere taşımaya çalışan gönülleriz. Gayemiz milletimizin birlik, beraberlik ve bütünlüğünü korumaktır. Davamız milli bir davadır. Milli değerlerimizi muhafaza ederek ve bizi biz yapan unsurlar doğrultusunda bu mücadeleyi sürdürürken vereceğiniz destek ve üreteceğiniz fikirler başarıya ulaşmamızda işimizi daha kolay kılacaktır. Bugün ben, Tearçeli Beycan İlyas, uzun yıllardır partide emek vermeye çalışmış olan bir dava arkadaşınız olarak Türk Demokratik Partisi'nin genel başkanlığı görevine adaylığımı koymuş ve güveninizi almak üzere alnım açık ve başım dik şekilde karşınızda durmaktayım.
Bu davaya bayraktarlık etmek üzere talip olduğum bu görevdeki hedefim Makedonya Türklüğünü her alanda daha da yükseğe taşımak, benden önceki genel başkanlarımın yükseklere çıkarttığı bu davayı daha da üst seviyelere taşımak olacaktır. Gurur ve onur verici bu göreve talip olurken her zaman başucumda duracak şey bende derin iz bırakan şu ilke olacaktır. Sizler bize hizmet edesiniz diye değil, biz sizlere hizmetkar olmak için bu yola çıktık. Kısacası ben, siz değerli Türk milletinin hizmetkarı olmaya aday olarak bugün karşınızda durmaktayım. Bugün burada her bir dava arkadaşımın genel başkanlık yolunda bana göstereceği güven ve vereceği oy, kazanmasam bile ömrün sonuna kadar benim tarafımdan bir şeref nişanesi olarak taşınacağının teminatını verebilirim. Seçilmem durumunda şahsım ve yanında bulunacak olan çalışma arkadaşlarımla birlikte Makedonya'da tek bir Türk'ün yaşayıp da ziyaret edilmediği, havasının solunmadığı, soydaşımın derdinin dinlenmediği tek bir yer kalmaması konusunda özel çaba göstereceğiz. Türk Demokratik Partisi'nin onurlu mensupları, bugünkü kurultay sonucunda çıkacak olan sonuç ne olursa olsun bilmenizi istediğim odur ki biz iki adaydan kaybeden olmayacaktır. Bu kurultayın sonucunda Türk Demokratik Partisi kazanacak, Türklük kazanacaktır. Allah bu kutlu yoldaki birliğimizi ve beraberliğimizi daim kılsın. Kurultay sonuçların Türk milletine hayırlı olması dileğiyle Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.